Evet, bu video size bir gün sonra falan gelmiş olabilir ama ben üst üste çektim arkadaşlar. Hatta videoyu teşekkür ederken falan bitirmişim. Devam edeceğim diye panik yaptım. <laughs> Şu kurabiyemiz geldi annemizden. Şimdi önce şuraya bir halledelim. Tamam mı güzel kardeşim? Tavuk işini bir halledelim. Hop hop. Biraz bakır ve şey kazarsak. Dediğim gibi geçenki videoda bitirirken çok tuhaf bitirdim arkadaşlar. Yarım kaldı. Tam teşekkür ederken videoyu kapatmışım, farkında değilim. <laughs> Evet, yumurta şöleni. Evet, artık şeyi alabileceğiz. Bu da sattığımız iyi oldu. Keşke burada da olsaydı. Şurada bir şey varmış. Çünkü yarın satış yapamayacağız abi. Ne varsa toplayalım. 2300 paramız oldu. Hayır lan. 2300 paramız oldu abi. Patates yine gelecekti oradan. Tamam. Şunu da sat babacım. Ne gelirse kârdır. Aa, bir dakika. Ne gelirse kârdır da abi. Bak madenden önce ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapalım abi. Dur. Dur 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 dur. Bize para lazım ya. Ulan hiç de bir şey almadım üstüme. Dur. Gidelim şu deniz kenarında, madem şanslıyız onları bir toplayalım. Ondan sonra gideriz maden. Madenle çok işimiz yok şu anda. Ulan balık da tutardık oltayı alsaydık. Neyse. Hatta çöplerde bile güzel şeyler çıkabilir. Şöyle çöplere de bir bakayım. Madene gideceğim diye acele ettim. Hiçbir şey almadım üzerime. Ve ekmek çıktı. İşte bunu seviyorum abi. Bu olayı seviyorum abi. Çöpleri karıştırın. Kirlenmek güzeldir. <laughs> Öyle bir reklam vardı. Bak burada kurtçuk vardı. Almadık. Hadi bakalım ne kadar şanslıyız göreceğiz. Yani bu evlendirme şeyi kolyesi satıyordu bu dayı. Güzel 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 güzel. Tamam, yarına parayla girmemiz lazım abi. Hemen şunları da toplayalım. Başka yok değil mi? Çünkü olduğu gibi çilek alacağım arkadaşlar. Ne kadar paramız varsa hepsiyle çilek almayı düşünüyorum. 2300 hani 20 tane falan mı yapıyor abi? Şu haliyle 20-25 tane, 25 tane yapmaz. 25 tane yapabilir belki. Şunlarla beraber. O zaman ne yapalım biliyor musunuz abi? Şunları bir eve götürelim. Satışa koyalım. Ondan sonra şu mağaranın orada balık tutalım. Yukarıda.
Şunları hazır elime gelmişken satayım abicim. Şimdi sat bunları da. Çok güzel. Ne geldi abi? Büyük babanın barakasıyla dalga geçtiğim için özür dilerim. Aslında çok hoş bir yermiş. Yine de o bir gün fazla alana ihtiyacın olabilir. O noktada sana yardım edebilirim. Bana ham madde getirip işçilik tutarını ödediğin takdirde evini genişletebilirim diyor Robin kardeş. Şimdi bize çok para lazım. Bize çok para lazım. Şunu al. 2 tane enerji dursun yanımızda. Şunu al abicim. Başka bir şey almama. Bir de Robin'in şeyini alalım. Bakalım belki Robin'i evde yakalarız. Aa Robin. Bir dakika lan, bu Robin. Robin hangisiydi ya? Robin bizim marangoz değildi oğlum. Karıştırdım ben. Robin, Robin, Robin. Robin şuydu ya. Oğlum Robin evdeki değil miydi? Neyse göreceğiz abi, göreceğiz. Tamam. Hop. 3 tane havuç. Heh. Ekebiliriz de, satabiliriz de. Çok problem değil. Olsa da olur, olmasa da olur. Bize güzel bir enerji kaynağı olur. Hop pırasa halk evi için. Hop bir pırasa daha. Tamam. İşte Robin buydu abi. Ve baltayı da bulduk abicim. Hemen şuradan da 250 kaymayı alalım. <laughs> Ne haber lan sevimsiz Sebastian? Şimdi gidelim biraz balık tutalım abi. Benim sevdiğim yerlerden bir tanesi. Dur. Buradan girmiyorduk değil mi? Şuradan mı geçiyorduk? Aynen abi. Turp burp bayır gülü mayır gülü yok mu lan? Hava kabarcığımız da yok. Canımız sağ olsun. Başlayalım şurada tutmaya abicim. O zaman ben biraz balık tutunca dönerim arkadaşlar. Enteresan bir balık geldi arkadaşlar. Bayağı bir uğraştırdı beni. O yüzden açtım. Ne gelmiş? İri ağızlı levrek gelmiş. Niye bu kadar uğraştırdı? Hiçbir fikrim yok. Jeot gelmiş. Vallahi şunu atarım abi. Jeot'u alırım. Bu arada mor bir balık geldi arkadaşlar. Yayın balığı geldi. Bu bir yerde işe yarıyor muydu hatırlamıyorum. Oldukça da fazla balık tuttuk. Yarına bayağı güzel çilek alacağız inşallah. Enerjimiz full. Sürekli fullledim abi. Yiyeceklerle. Bakalım ne gelecek. Bugün şanslı günümüz olduğu için iç baba. Aslında buraları çok kesmek istemiyorum. Neyin ne zaman geleceği belli değil. Videoda şahit olun istiyorum. Çok hızlı geldi be.
Kefal mi geliyor? Aynen, kefal geldi abi. Ya şunlardan ikişer tane falan olsaydı saklayacaktım ama çilekten sonra tutarız gene abicim ya. Biz bütün yatırımı çileğe yapacağımız için güzel sandık geldi. Hadi oğlum ver güzel bir şey. Kil verebilirsin mesela. Kömür geldi. Hop. Salla jeotu. Al kömür abicim. Evet, bu saatte bu enerjiyle gayet güzel oldu. Balık işi. Yıldızlı pırasamız var, altın yıldızlı. O bir yerde işe yarıyor mu onu da bilmiyorum. Ya at at. Aa, bir dakika lan. Buradan bir şey atmam lazım. Atamıyorum. Kurabiyeyi yiyeceğim. Mecbur yiyeceğim abi. Abi saat 18, tamam mı? Birazcık da şey yapalım mı? Okyanusa gidelim mi abi? Biraz da orada şansımızı deneyelim. Çünkü bize para lazım abi. Valla fena para tutmayacak gibi gözüküyor. Şöyle bir ayırayım bakayım. Aynen abi, bunlar güzel para edecek. İyi denk getirdik. Kulyeyi almayacağım şimdi. O da para ediyor ama. Ulan iki tane de üst üste çıktı be. Biz gidelim abi, denizde tutalım, denizde. Kitapçı. Bunları açmışım. Bunu da açmışım. Ulan hepsini açmışız be maşallah. Olmadı pırasayı gömçürürüz abi. Çok problem değil. Şimdi biraz da hazır yağmur varken. Ulan bak şimdi ne çıktı. Bakayım işe yarayacak bir şeyse. Ya yerim havucunu ya. At şunu ya. Şu anda bize balık lazım abi. Hadi bakalım. Yağmurlu bir gecede ne tutacağız bakalım. Baloncuk görmüyorum etrafta. Haydi rastgele. Bol bol da enerji var bu arada. 8, 9'a kadar burada oyalansam abi. Oğlum ne güzel gidiyordun işte. Ne oldu şimdi? Çileklik yer ayarlamamız lazım. Paraya göre yer ayarlamam lazım. Onu artık sabahleyin yaparız arkadaşlar. Yani 30 tane olsa 3 kere 9 4. 4 9 36. 36 tane çilek alabilsek 4 tarla yapardık.
İşimiz çok abi. 10 tane yem geldi. Çok da lazım değil. Altın pırasa at abi şunu. Tamam, ben bir tane daha balık, bir iki balık tutayım. Saat 9'a kadar tutayım, geliyorum arkadaşlar. Evet abi, yani bence yeterince balık tuttuk gibi geliyor bana. Zaten yer de kalmadı anasını satayım. Gidelim eve. Bakalım kaç çileklik para topladık, ona bir bakarız, tamam mı abi? Hani 30 olsa, 3000 olsa 30 çilek yapar. 3, 9, 27, 3 tarla, 3 tane de artar. Çok problem değil. Onu bir hesabını yapalım. Tarlamıza bir bakalım abi müsait mi diye. Saat 10 olmuş zaten. Onun dışında mayonez makinesi yapmamız gerekiyor. Dur bakalım abi. Saat 22. Bakır yoktu değil mi? Kömür var mıydı? Kömür yetiyor muydu? 2 bakırla bir tane mayonez yapabiliriz aslında. Şimdi abi şu mor olanı satmayayım. Bilmiyorum bir yerde kullan. Aslında hepsini bir yerde kullanacağız ama dediğim gibi para lazım olduğu için. Şimdi şunları satacağım. Şu bir tane moru şuraya ayıracağım abi. Şuradan bana kömür ver. Ulan bu sefer de bakır yok. Ulan şansa bak. İki bakırdan çıkmıyor değil mi? <laughs> Olsun, vardır bir hayır abi. Şimdi 30 tane alsak bize 3 tarla lazım. 1, 2, 3 tane boş tarlamız var gözüküyor arkadaşlar. Şöyle yapayım. Bir dakika. En kötü ihtimalle 27 tane alacağız çünkü. Yani fazlasını da alacağız da. Şimdi ekstradan şöyle 3 tarla yapamasak da abi 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 tarla burada yaptık abi çilek için, tamam mı? Bir tarla da burada yaptık. Olmadı bunları da birleştiririz. En azından çilekler bitene kadar. Bu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Çok da problem değil. Onu yaptık, bunu yaptık. At babacım şunu, atma. Burada satacağımız bir şey var mı? Şurada havuç, hindiba, mindiba, bunları bağışlayacağız abi. Bak bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Bir şey daha mı vardı? Yaban bayırı, pırasa, sanki bir şey daha vardı. Neyse. Aa dur, niye bakıyoruz ki? Şuradan bakalım. Pırasa mı yok biz? Ha, fulya yok. Fulyayı da buluruz abi. Çok problem değil. Halk evine götürürüz. O zaman şunu da atalım abi.
Tekrar bakıyorum satacak bir şey var mı diye. Şu kuarzın birini satacağım ya. Nasıl olsa bol bol toplarız, tamam mı? Burada da bir şey yok. Gel kardeşim, at şunu da. İşte bu. Yatalım ve yumurta şölenine hazırlanalım derken bakmama gerek yok. Evet, mükemmel. Tamam. Yağmur da olsa çamur da olsa gene bir ufak lan çekil. Ufak bir sulama yapacağız galiba. Arı kovanı açıldı. Sulama kabı uzmanlığı geldi. Çapa uzmanlığı geldi. Arı kovanı açıldı. Hızlı ek. Geç abi. Ve çiftçi öğünü geldi. Yengeç çömleği ve deniz öğününü de açmış olduk. Bakalım kaç para geldi. Heyecanla onu bekliyorum abicim. Oğlum çok iyi para geldi be. Çok iyi para geldi. Bakar mısın abi? Vallahi çok güzel para geldi. Ne oldu şimdi abi? Bütün planlar değişti. Daha fazla oldu. 3 tarla bize yeter mi ya? 27 tane çilek alsak. Ulan 40 tane. Yani bir tarla daha yapsak. Dur bakayım abi. Oğlum bir tarla daha yapsak. 1, 2, 3. 3 kere 9, 27. Bunları bir toplayayım da. 4 tarla olsa yani burasıyla 1, 2, 3, 4 tarla. 4 kere 9 36 yapar. Abi 36 tane alırız, tamam mı? Geri kalanını da hayır lan. Bunları toplamamın bir faydası yok. Bugün zaten satamayacağım. Dolayısıyla şunları abicim at satılığa. 4, 1, 2, 3, 4 tarla 4 kere 9 36 tane şey alacağız abi. Nedir ismi? 36 tane çilek alacağız abi, tamam mı? 4 tarla çilek yapacağız. Bence gayet makul. Lan hayvanlar nereye gitti? Sevdim ama kabul etmedi. Niye? Ha, yemeğiniz yok sizin. Oğlum yemek verdim ya. Dur. Dur geliyorum dur. Saat 2'ye kadar vaktimiz var bu arada. Şunu ver abi. Çocuklar bize tabii yumurta vermediler. Neden vermediler? Yemekleri bittiği için mi abi? Tamam. Bayağı bir yetecektir bunlar size. Şunları bir sulayalım. Ondan sonra da şölenimize gideriz inşallah. 4, 9, 36 tane unutmayalım. Hatta şey de yaparız. Şunları bir sulayayım abi. Tekrar bir tarlayı düzenleyip gübrelerini de atalım abicim. Arkadaşlar tarlaları önceden de sulayabilirsiniz. Hiçbir problem yok.
Yani gübreyi atıp tarlayı sulayıp sulayıp hazır bırakabilirsiniz. Ama ben şimdi öyle yapmayacağım. Vakit kaybetmek istemiyorum çünkü. Şunu at abicim. Nerede bizim şey? Şunu ver. Özümüz var mı? Var abi. Kaç tane lazım bilmiyorum. Şöyle yapacağım rastgele. Gel bakalım. Şuraları bir gübrele kardeş. Şurayı da gübrele. Efendime söyleyeyim. Şunları da aç. At gübresini. Tamam mı abi? 1, 2, 3. Şuraya da koy. Hatta ulan aç şurayı da be. Kim sulayacak bunları bilmiyorum ama. <laughs> Vallahi billahi var ya. Şimdi ne oldu abi? 36, 37, 38, 39. Ben 40 tane alayım abi. 40 tane alayım abi. Geri kalanını da normal şey ekeriz. Ya normal ekinlerimizi ekeriz abi. Burayı sırf böyle çilek yaparız, tamam mı? Ben 40 tane alayım ne olur ne olmaz diye. Şunları koy. Hiçbiri bir işimize yaramayacak. Aslında sulayabiliriz de ama. Akşam 10'da döneceğiz. Abi ben gideyim hadi. Tamam, siz daha fazla oyalamayayım. Var mı yapacak bir şey? Yapacak bir şey yok. Döndüğümüzde hallederiz ya. Abi karar veremedim. Gidiyorum ya. Ya zaten ben yumurta şöleninden kazanamıyorum abi. Ben onu beceremiyorum abi. O yumurtaları bir türlü toplayamıyorum. Galiba 10 tane toplanması gerekiyordu. Ben o işi beceremiyorum abi. Kusura bakma. Evet. Ablacığım bize 40 tane 100 liradan 30. Aynen kardeşim. Bize 40 tane şey lazım. Başka bir şey istiyor muyum? 250'ye başka bana yarayacak hiçbir şey yok. Şimdi burada tanışmadığım kimse var mı? Emily falan filan. Judy. Bu arada kimseyle dansa da gidemeyeceğiz. Onu da söyleyeyim. Kimseyle aramız iyi değil çünkü. <laughs> Dedeyle falan tanışmışız. Doktorla tanıştık mı biz abi? Tanışmışız. Alex'le tanıştık. Efendim Harley'le zaten tanıştık. Başkan tamam. Valla unuttum abi. Ara verince videoya. Maru. Maru ile tanıştık. Penny ile tanıştık. Valla burada aklıma gelmedi. Şimdi şöyle bir bakayım abi. Genelde ben böyle alışkanlık mıdır nedir? Şöyle aşağıdan başlıyorum, tamam mı? Yumurtaları burada gösterecek mi? Tabii göstermeyecek. Ya ben zaten kazanamayacağım diyorum ya ama şansımı deneyeceğim abi. Dolayısıyla şöleni bir başlatalım abiciğim. Haydi başlayalım. Hadi bakalım. Kazanamayacağım festivale girdim. <laughs> Hiç de belli olmaz ha.
Evet. Sevindi çocuklar. Sakin olun. Tüm yumurtaları bulup özel ödülümüzü eve götüreceğiz. Abi o şapkayı istiyorum ya. İstiyorum ama beceremiyorum arkadaş ya. Pekala, herkes hazır mı? Hazırız da. Dayı. Çok umutsuzuz. Haydi başlasın bakalım. Şimdi şöyle. Şurada bir tane gördüm. Al baba. Şurada bir tane gördüm. Hatta iki tane gördüm. Al şunu. Şurada bir tane. Şu 3. Şurada bir tane 4. Tamam mı? Şu arada bir tane vardı. Şu 5. 20 saniyemiz var. Hadi oğlum be. Şurada var 6. Hadi hadi. Ulan bir kere de kazanayım be. 9 saniye. Şurada var 7. 8'de kazanılıyor muydu lan? 8. Hadi be. Kazanılmıyor değil mi 8 taneyle? Püh. Abi ben şu işi beceremedim gitti ya. Evet, şimdi kazananı açıklayacak. Abigail. Tamam, yabancıya gitmedi. <laughs> Abi zannedersem 10 yumurta olmasa bir daha soldan gideceğim ya. Vallahi billahi şu yumurta şölendeki şapkayı bir türlü kazanamıyorum ya. Hayret bir şey ya. Dön baba dön. Biz çilekleri bol bol aldık zaten. Dön. Şimdi akşam oldu ve evimize geldik. Hemen şuradan suluğumuzu alalım. Gözümüz de görmüyor ama kapat şurayı. Suluğumuzu aldık abicim. Haydi bakalım. Şimdi umarım görürüz abi. Şuradan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 10, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27. Tamam mı abi? 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Bir tane de sana ektim, tamam mı? Şimdi abi karanlık diye şey yapmıyorum. Neyse şöyle sönüyor Allah'tan.
Yani garanti olsun diye böyle sırayla yaptım. Gözükmüyor çünkü hiçbir şey arkadaşlar. Sulayalım. Ondan sonrası kolay. Ekmesi meseleydi. Enerjimiz full nasıl olsa. Şurayı bitireyim. Şu tarlaya yeter gibi gözüküyor. Geç oluyor farkındayım. Çabuk çabuk. Çabuk bunu 2'ye kadar halletmemiz lazım. Dibine kadar harcayacağım abi. Hadi oğlum şunları. Hadi bir tane daha. İşte bu be. Tamam değil mi abi? Vallahi tamam. Vallahi tamam. Saat 30 0:30. At babacım şunu. Başka yapacak bir şey var mı? Başka da yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar bu bölümü burada bitiririz. Tamam mı? Bakalım yarın ne olacak, ne gidecek. Hava durumuna bir bakayım. Açık ve güneşli olacakmış. Bol bol sulama yapacağız artık. Peki bugün olacaklar sizin elinizde. Ne iyi ne kötü demiş. Bakalım herhangi bir şey açıldı mı etti mi? Şöyle bir evet diyelim. Ve çiftçilikten 600 geldi abi hasattan. Şöyle bir bakayım abi. 43 bundan gelmiş yıldızlıdan. 35 de ondan gelmiş. Bence gayet güzel olmuş. O zaman arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.